Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere yani benim yaptığım Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin oyun, ya oyunlarına bakacağız demiştim. Resimlerine bakacağız. Benim yaptığım hem de bu arada. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar. İlk önce bunlar kim biliyorsanız yorumlara yazın. Biliyor musunuz? Evet. Söylüyorum. Söyleyin arkadaşlar eğer biliyorsanız. Bu Marinette'in annesi. Bu da babası. Evet böyle. Sıra geçelim diğerine. Uğur böceği bu. En, en önce yaptığım arkadaşlar bu. En önce. En ilk yaptığım bu. İlk yaptığım yani daha doğrusu. On üzerinden kaç verirsiniz arkadaşlar buna? Buna on üzerinden ben altı. Buna beş. Biraz kötü olmuş arkadaşlar. Ağzına çok şey olmuş bakın. Şu. Buna on üzerinden sekiz. Çünkü sadece bunun tek hatası ayaklarını sığdıramadım. İki ayağını ve kafasının şurası büyük olmuş sadece. Sıra geçelim diğerine. Buna. Bunu arkadaşlar iki yaşın aynı iki, üç yaşındayken yapmıştım. üç mü dört mü ne? Aa, bunlar. Evet arkadaşlar böyle. Buna on üzerinden iki veririm. Çok kötü. Hiç sevmiyorum. Ay diğerine geçelim. Buna on üzerinden on vereceğim. Ama ağızları biraz kötü olmuş. O yüzden on üzerinden dokuz. Çünkü baksanıza ağızlarına, ağızlarını yapamamışım. Ağızlarına. Uğur Böceği Marinette'le konuşuyor. Mantıklı da. E, kimliğini bilirsen orası mantıksız. Tamam. Sıra geçelim şuraya. Arkadaşlar bu arada da hep şeyler gözüküyor. Kara kedi bunu üç yaşındayken yapmıştım. üç mü dört mü neyken. Bunu eskiden üç yaşındayken dört yaşındayken böyle yapıyordum arkadaşlar. Nasıl? Ayağının şurası olmamış. Öyle on üzerinden Buna on üzerinden on. Hiçbir hatası yok ve çok seviyorum. En sevdiğim resimlerden. Kara kedinin elini ve Uğur Böceği'nin elini tam çizmişim arkadaşlar burada. İyi yani. Bunda da vücutlarını gö- göstermek istemedim. Böyle sadece çakmalarını göstermek istedim. Ay şunu alalım bakalım. Bu arada arkadaşlar hepsi şurada. O yüzden en güzelini en sona tabii ki de. Evet. Kara kedi. Onun üzerinden kaç verirsiniz? Onun üzerinden elleri kötü falan olduğundan onun üzerinden yedi.
Bu ne? Yine aynısı. Buna on üzerinden on vereceğim sanırım bir dakika. Elbisemi çekiyormuşum. on üzerinden elleri gene dokuz, elleri, elleri gene kötü olduğunda dokuz veriyorum. Aynısını çizmişim arkadaşlar. Ha, bu yirmi üç Nisan resmim arkadaşlar. yirmi üç Nisan resmimi de göstereyim. Ha. Aha, en güzeli ama kafası büyük olmuş sadece bunun. En son yaptığım arkadaşlar, en son yaptığım. Bunu sekiz yaşındayken yapmıştım ama çok zorlanmış, zorlanmıştım bunu yaparken. Sadece kafasının şurası büyük olmuş, çizmiş gibi aynı. Orayı düzeltmeliyim aslında. Uğraşmak istemiyorum. Bakın böyle. Göstereyim mi? Hayır. Tiki tiki. İsmini biliyorsunuzdur, Tiki. En güzellerinden biri arkadaşlar bu. Bunu odama asmayı düşünüyorum. Odamda bir sürü şey asılı. Yani nasıl diyebilirim ki? Aa, son, son, son bir tane kaldı bunun. Bunu da üç dört yaşındayken çizmiştim arkadaşlar. Nasıl? on üzerinden verin puanlarınızı. on üzerinden ben buna dört veriyorum. Aha, en güzeline videoyu durduralım. Evet arkadaşlar. Buna o kadar bir emek verdim ki, o kadar emek verdim ki anlatamam. İki kağıt kullandım ve o kadar emek verdim ki, o kadar emek verdim ki anlamazsınız. Nasıl? on üzerine on. Hiçbir hatası yok ve çok güzel. Şu kası biraz, şu kaşı biraz kötü yapmışım, şu kası. Kaşı, kası demişim, şu kaşı. Şu biraz uzun olmuş, şu biraz kısa olmuş. Neyse aman, on üzerinden on. Kızgın neye kızıyorsa artık ben de bilmiyorum, öylesine yaptım. Evet arkadaşlar, nasıldım? Eğer bu kadar resmi sevdiyseniz like atın. Abone olun bu kadar resmi sevdiyseniz. Ve size arkadaşlar diğer videomda yarın mı bugün mü ne odamı gösterme videosu çekeceğim. Sabah akşamleyin video çekmek istiyorum ama çekemiyorum çünkü kapkaranlık oluyorum arkadaşlar. Yani yüzüm gözükmüyor, anlatamıyorum. Arkadaşlar size odamdaki astığım resimleri göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar bunu video başlarken bunu göstermiştim. Bu bir tane. Galatasaray olduğu için Galatasaray rengi. Bunu evde yapmıştım. Bunu da okulda şeyde vermişlerdi şu resmi ortadaki. Bunu da sıra geçelim. Şöyle bir Atatürk resmi asmıştım ben şuraya.
İki tane el. Ellerim. Ben yapmıştım bunları. Bu da ara ara. Ana sınıfında ver, veriyorlardı bunları. En sevdiğim burada arı. Arıyı biraz yamuk yapıştıracaktık ama yapamadık. Böyle yaptık. Yani bayağı bir sürü şey var asılacak. Ay evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.